Bir de Osmanlı Devleti'nde basın yayına bakalım arkadaşlar. Özellikle hangilerine dikkat edelim? İlk önce ikinci Mahmut döneminde bir gazete çıkarılıyor. İlk resmi gazetemiz olan Takvim Vekayı. Sonrasında Ceride-i Havadis, ne bilmem gerekiyor, İlk yarı resmi gazetemizdir. Şinasi ve Agah Efendi tarafından Tercüman-ı Ahval gazetesi çıkarılmıştır. İlk özel gazete olarak geçer. Vekai Tıbbiye ilk Türk dergisidir. Diyojen Deodar Kasap tarafından çıkarılmıştır ve ilk mizah dergisidir. İkinci e, Meşrutiyet döneminde ise Tanin, Volkan ve Serbesti gazeteleri benim için, bizim için önemlidir. Şimdi başlayalım. İkinci Mahmut döneminde ilk olarak ilk resmi gazete çıkarıldı. Ne diyelim? Takvim Vekayı. Bu birincisi. İki. Ceride-i Havadis. İlk yarı resmi gazete. Devam ediyorum. İlk özel gazetemiz olan Tercümanı Ahval. Tercümanı Ahval gazetesini çıkardılar. Kim çıkardı? Şinasi ve Agah Efendi. Özelliği nedir? İlk özel gazete diyorum. Vekai Tıbbiye ilk Türk dergisi. Diyojen Deodar Kasap tarafından çıkarıldı. İlk mizah dergisi. Bir de arkadaşlar ikinci Meşrutiyet dönemi çıkan önemli gazeteler var. Serbesti, Tanin ve Volkan gazeteleri. Tanin ve Volkan gazete diyelim şöyle. Den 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 den. Hangilerine dikkat etmemiz gerekiyor? Bir. İlk resmi gazete olduğu için Takvim Vekai'yi bilelim. İlk yarı resmi gazete Ceride-i Havadis önemli. Özellikle Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılan ilk özel gazetemiz Tercümanı Ahval. Ve yine bakıyorum Diyojen zaten sınavda çıktı. Ve yine arkadaşlar öncülü soru olarak gelirse ikinci Meşrutiyet dönemi önemli gazeteler Tanin, Volkan ve Serbesti gazetesi olarak geçmiş.